Fransa'nın başkenti Paris'te Liberation gazetesine silahlı saldırı düzenleyen ve bir kişiyi ağır yaralayan zanlının görüntüleri basınla paylaşıldı. Geçtiğimiz hafta BFM TV stüdyolarına girerek çalışanları tehdit eden silahlı zanlıyla Liberation gazetesi saldırganının aynı kişi olduğu sanılıyor. Gelişmeleri değerlendiren Paris savcısı François Molins elde edilen verilerin aynı zanlı üzerinde yoğunlaştığının altını çizdi.
Compte tenu des similitudes entre ces quatre affaires, dans le modus operandi, dans le signalement et la tenue vestimentaire de l'auteur des faits, dans les munitions recueillies aussi, la piste d'un auteur unique est privilégiée.
Görgü tanıklarının ifadelerine göre saldırgan 40'lı yaşlarında, kısa saçlı ve Avrupalı tipine sahip bir erkek. Sol eğilimli Liberation gazetesine düzenlenen saldırıdan yaklaşık 90 dakika sonra Paris'in La Defense bölgesinde bulunan Societe Generale Bankası'nın önünde de silah sesleri duyuldu. Paris polisi zanlının gazete ofisinden ayrıldıktan sonra La Defense'daki saldırıyı gerçekleştirdiğini ve oradan da bir aracı alıkoyarak Champs-Elysees caddesine gittiğini belirtti. Olayların ardından Paris'te birçok medya kuruluşunun önünde güvenlik önlemi alınırken saldırganın yakalanması için kentte geniş çaplı operasyon başlatıldı. Saldırıların gerekçeleri ise belirsizliğini koruyor.